Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta e, komşu oyunu. Arkadaşlar ben Yıldırım kardeşlerden Ekin ve tepe taklak ev. Bu niye ev tepe taklak? Arkadaşlar ben şimdilik bu kısımlarını keseceğim. Çünkü yani bekleyeceğiz. Son sanırım hiç kimse ölmeyecek. Benim bu oyunda bu ara iki tane kazanmam var. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu ara burada hop buraya geliyoruz. Bunu belki bilmeyen kişiler vardır ama herkes biliyordur bence. Ve bunun arkasında da şey oluyordu. Gizli geçit. Her neyse ben şimdi bu kısımları keseceğim. Bye. Evet arkadaşlar şu an bir bakalım nerede? Şunu açayım. Evet. Arkadaşlar şuraya sıkışmıştım. Baktım böyle görebiliyorum. Oradan açayım dedim. Videoyu da başlattım. Arkadaşlar burada böyle bir asansör var ama nasıl kullanıldığını kesinlikle bilmiyorum. Belki soba istiyoruz. Dur yok. Yok hiç bilmiyorum. Hemen şuradan ben çıkayım. Aa, hoş geldin. Aa, bir sonraki tur başlıyormuş. Di di di. Bu şarkı çok güzel. Gibi gibi. Saplama oynayalım. Hiç oynamadım. Şu ev niye böyle olmuş? Bu ev niye böyle olmuş? Sen, sana ne olmuş? Şuna ne olmuş? Hmm. Aa, hediyeler bunlar. Aa yok, ben bunları açmıştım. Bin, bin. Ha neyse. Yine az önceki gibi ölmek istemiyorum. Az önce başladığımda e, ölüp mü başlamıştım hatırlamıyorum. Çünkü ben birkaç defa gittim. Videoyu bitirdim. Ondan sonra ya bozulduğu için bitirdim. Ondan sonra yeniden başlattım. Öyle şeyler oldu işte. Ama benim olduğum yaşadığım ev, ev. Görünmezim artık. Bı. Bı. Ama benim yüzümü görüyorlar bunlar. En azından süsledik. Tok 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 tok. Beni nasıl, bana nasıl vurursun? Ben hayalet. Hayalet miyim, görünmez miyim? Hiç okumadım şu şu üstteki yazıyı. Vaa! Kartopu atın.
Sana kar topu, ona kar topu. Hepinize kar topu, bana yok. Ben öleceğim, öleceğim. Savaş bitsin artık. Heh. Ve çil, çil. O ne be? Heh. Saklandım. Aa, beni uzay gemimden de görüyorlar. Beni artık burada kimse göremez. Uzay gemisi, saklan. Biri süper hıza sahip olacak. O kişi ben mi? Hayır değilim. Niye? Aa, bir elf. Bir elf. Bu yeri ele geçireceğim. Kimse bana saldırmasın. Can da yok ki. Aa, canım doluyormuş. İyi, gayet güzel. Çabuk herkes buradan gitsin. Bu yeri ben ele geçireceğim. O elfe ne oldu? Yes. Aa, üçüncü seviye, yes. Ama ben görünmezdim. Taç ne alaka? Görünmez birine taç mı verilir? Vah, kar topu. Biraz saçmaladığımı biliyorum. Birinin zemini görünmez olacak. O kişi benim evimdeki mi? Yer mi? Hayır. Aa, labirent. Aa, o kadar mı olmuş be? Bir labirent var. Evet, o da burada. Aman ne zor labirentmiş. Çok iyi yapmışlar. Gerisini de görmüyoruz. Ama yine de yani iyi yapmışlar. Benim evime nasıl labirent koyarsınız? Hakikaten sonra biraz zorlandım nedense. Şaka şaka. <gasps> Hayır. Hayır. Mm-mm. Kara delik buraya gelmesin. Zaten buradan çıkamayacağım ki. Olamaz. Hayır. Niye? Süper yumruğun böyle bir zıplaması oluyordu. Yes. İki oyuncu yer değiştirdi. Ha ha ha. Şimdi oradan çıktı görelim. Öl. Bir matematik sınavına hazır değil ama o kişi ben değilim çünkü ben her zaman hazırım. Hem bu nasıl bizim matematik sınavı olacağını bildik.
Tüm zeminler, zeminler birleşecek. Zaten birleşik değil mi ki? Yok ya, birleşmesi daha iyiydi. Ha, yok, ne oldu? Aa bak bu çok kötü. Ben bir defasında şurada kalmıştım. Kaz. Hadi kaz. Kaz. Kaz orayı. Kaz burayı. Kazak burayı. Buraya geçsem bir şey olur mu ki? Yok ya, hiçbir şey olmuyormuş. Arkadaşlar ben bir defasında şuradaki yerde kalmıştım. Çok kötü olmuştu sanırım. Yam yam yam. Pastayı da yiyemiyoruz ki. Bu muhteşem bir fodebe. Hiçbir şey yapmıyor, o sadece şapka. Lol. Lol ne demek ki? Bir saniye içinde patlayacaksın. Ama niye ben? Bir oyuncu küçülmeye başladı. Ama o kişi ben değilim. Ben niye buraya atladım? Aha, aha, hadi bir dakika yenil. Bir dakika olmadan yenilir. Düş düş. Orayı açmadın ki, her şekilde öleceksin. Ben kazanacağım. Nasıl ya? E ben, ben nasıl öldüm? Bir dakika daha dolmadı ki. Hile. E bir dakika dolmadı. Kill de çekmedim. Yoksa bir oyuncu ölecek demiş mi? Hiç okumadım ki. Belki bir oyuncu ölecek demiştir. O yüzden olabilir. Ya da iki oyuncu yer değiştirecek. Bilmiyorum ama yani. Ha, su mu geçmiş başka bir yere? Hiç anlamadım. Video şimdiden sekiz dakika mı olmuş? Ha, saplama hiç oynamadım. Ha yok, saplamayı oynadım ben. Bu çok kötü gibi. Kim bunu yapabilir? Ben sesi kısayım. Ee, şimdi ne olacak? Sesim geliyor mu ki acaba? Ee, kimseye bir şey vermiyor ki bu. Masa mı atlıyor? Dürüm yağıyor. Dürüm. Ne yapak?
Ee, bu böyle mi? Ne yapacağız? Gitti. O bombanın ardından ben de giderim. <laughs> Sesi çok güzel. Bombayı attım, ben de gittim. Buraları keseceğim. Arkadaşlar bu ne? İki önce yer değiştirdi. Süper bir şey sanırım bu. Şu anlık keseceğim bu yerleri. Ee, biz burada kaldık. Ne yapacağız? Aa, çizgi çok güzel. Ben çizgiyi seviyorum. Çizgi gayet güzel bence. Dur bir dakika, şurada bir şey yazıyordu. Bilgi. Tıkla. Oyun dört, üç, iki, bir, sıfır saniye içinde başlayacak. Pek, pek de mantıklı bir cümle olmadı. Aa, kasa var. Yine mi kasa? Kasabada bende uğursuzluk var sanırım. Kulübe mi oldu burası? Köpek kulübesi mi olmuş? Girilmiyor da. Uzaylı yani tamamdır. Kim? Öl öl öl. Öl elin. Elin elin. Sana öl dedim. Yanında da biri var. Her işte o yapıyor aslında. Hmm. Burası gayet güzelmiş. Ben burayı, bu yeri daha değişik bir yer sanıyordum aslında. Ne bileyim yani e, böyle direkt seni alıyorlar diye düşünüyordum ben. Eh, pek de düşündüğüm gibi çıkmadı. Yine aşağı inelim. Hepinizi yeneceğiz. Aha, şurada bir yer var.
Alienler durun. Alienler çok iyiymiş. Yanımda alien gelmedi değil mi? Aa, ben ölmüşüm. Haha, alienlarla kalın. Ama alienler gitti. Niye? Arkadaşlar bu, bu videoda bu kadardı. Bay bay.